Giyinseydin hemen be. Giyinseydin hemen. Giyinseydin hemen be.
Giyinseydin hemen be, giyinseydin hemen.
Giyinseydin hemen.
Giyinseydin hemen be, giyinseydin hemen.
Evet, söylemesi biraz zor olsa da aslında Insane in the Membrane adlı Cypress Hill miydi o sevgili topluluğumuzun ismi?
Evet. İşte bizden çaldıkları bir eseri tekrar Türkçemizle geri aldık. Az evvel
Aha da geri alırız böyle sevgili izleyiciler.
akılları da başlarına gelsin dedik.
Evet, bu arada zamanında gelmeyen ablalarım, hareket etmiyor bunlar falan gibisinden söylemler olmuş. Sanırım bizi biraz daha erken bekleyen dostlarımız var Cenk'ciğim.
18.05 dedin miydi? Direkt yayında oluyoruz. Bu saat hiç değişmez.
Evet.
Bir de tabii şunu yapalım. <laughs> Tatil uzamadı ki, uzamadı ki, tatil uzamadı ki. <laughs> Nasıl da uzasın diye bekleyenler vardır kesin.
<laughs>
Onlara
Ben son nefesiyle gülenlerden bir şey yaptım Cenk'ciğim.
ben son nefesiyle gülenlerdenim.
<laughs> Evet. Şehirler arası otobüsten ver havalar demiş Ramazan.
Şimdiden mi tatile gidiyor?
Bir çarpanlı.
Bu olmaz. Tatile mi gidiyorum? Sor bakayım, yaz.
Tatile mi gidiyorsunuz Ramazan Bey? Cenk soruyor.
Ya, foruma yaz ama.
<laughs> Ay foruma yazamam, kusura bakmayınız. Direkt yayın mı demiş bir arkadaşımız. Biz ona canlı yayın diyoruz genellikle.
Directly yayıncı.
Kamera azıcık ortalansa mı? Evet, gerçekten de çok rezalet bir bakar mısın, şurası bomboş.
Bakayım.
<laughs>
Evet, bu arada YouTube'un kendi kamerayı bir şekilde sağa kaydırması yüzünden o demin gördüğünüz thumbnail'daki fotoğrafı çekmek 50 yılımızı aldı.
Evet, Tümnail.
Çünkü evet, Erdem amcanızı kadraja almayınca kendisini lap diye ortaya koydu daha sonra.
YouTube'un yine başlattığı yeni bir uygulamanın YouTube'u parçalamasından bahsediliyor olabilir sevgili izleyiciler. Beceriksiz YouTube.
Beceriksiz YouTube, bari kadraj almayı becereydin.
<laughs> Selamlar, iyi yayınlar mabıt mıbıt demiş Emre Bey.
Mabıt mabıt.
Uçağın içinden ver havalar demiş Yiğit Dönmez. Uçaktan lütfen yayın yapmayalım.
Artık yani bari transatlantikten falan deyin. Kesin atıyorlar. O yüzden bizim yiyeceğimizi zannediyorlar ama yemezler sevgili izleyenler.
Tabii canım. Evime gidiyorum demiş Cenk Bey. Evime gidiyorum Cenk Bey demiş az evvel o Ramazan Bey.
Uçakla mı?
Yani tatile değil, otobüste olan ne yolda olan arkadaşımız.
Eğer her gün bu şekilde şehirler arası gidip geliyorsa işi bayağı zor.
Ablam ne kadar çok bahane uyduruyorsun, bu özelliğin beni üzüyor diyen bir Doğukan Bey sezinledim.
Aa, abla, Cenk abla burada mıymış ki?
Cenk ablanın burada olduğunu zannediyor. Kendisi sanırım birini benzetti.
Evet.
Fayton'dan Miri bilir demiş bir arkadaşımız. Ondan sonracıma mutmakta
Buharlı tren var mı?
<laughs> henüz o çıkmadı. Evet, Seliş diye gelen bir arkadaşımız, tebrik ediyorum. İşte asıl selamlama girişi böyle olmalıydı. Theofanis Gekas. Üstelik kendisi sanırım Rum. <laughs> Yunan <laughs> bir arkadaşımız.
Caciki. Caciki demek istiyorsun.
Evet.
Şimdi Cenk'ciğim bugün bu sevgili Bayram tatilinin uzaması uzamamasıyla alakalı. Çünkü bayram normalde biliyorsunuz 3 gün ve bu tarz durumlarda geçmişte olan uygulama, teamül. 2 gün kaldı hafta içinden, bunu da birleştirelim de olsun bitsin.
Yapıştır ikisini daha yeah falan şeklinde.
Ne uğraşacağız ye falan gibisinden de ama bu sefer olmadı.
Evet.
Niye olmadı Cenk'ciğim?
Bu sefer olmama sebebi bir de bu şekilde denemeye karar verdik. Yani tatil var falan. Bakalım kaç kişi o 2 günde işe gitmeyecek ya da işten ona göre izin alıp ne yapacak falan diye merak ettiğimiz için tembel tenekeleri diğerlerinden ayırma amaçlı bir uygulama bu gerçekleştirdiğimiz.
<laughs> Bir arkadaşımız Seray Hanım demiş ki Erdem Bey'e İzmir'den selamlar. Zira Cenk Bey İzmirli sevmiyor demiş.
Sevmem.
<laughs> Evet. Selamlar efendim. Cenk Bey kıskanç olduğu için sevmiyor. Onu kim beğensin?
<laughs> Onu değil, İstanbul'u falan demen lazım. Şehri olarak.
<laughs> Evet.
Şehri.
Malt konseri canlı yayınlanır mı? Mr. Worf adlı dostumuz sormuş.
Canlı yayınlanmaz. Niye yayınlansın? Zaten canlı yapılıyor kendisi. Onu bir de yayınlamak demek. Püh.
Cenk Bey bize teremin çalabilir mi diyen bir arkadaşımız var. Yunus Emre Uslu.
Çalabilirim.
Hani nerede çalabilirsen çal da görelim.
Çalabilirim. Hayır, sadece onu sormuş, çalabilir mi diye sorduğu için ben de size de çalabilirim, evet.
Bize demiş ama bize çalabilir mi? Bir arkadaşımız Burak Çalışkan şöyle demiş. Sevgilerle.
Sevgilerle şeklinde biraz daha ince tondan yapılması.
Evet. Bostanlı Vapur İskelesi'nden merhabalar. Aa, bakın yine bir İzmirli ve Karşıyakalı dostumuz Emre Kayacıoğlu. Merhabalar efendim. Sağ olunuz. Çok selamlar. Ya erken başlıyorsunuz. Mesai daha yeni bitti. Al işte mevzuyu kaçırdım. Merve Hanım öyle söylemiş. Mevzuyu kaçırmadınız. Mevzu zaten kaçacak bir şey değil. Bayram tatili uzamadığı için biz size falan diye <laughs> bir söylemde bulunuyoruz.
<laughs> Ha, şunu kaçırdınız yalnız. Giyinseydin hemen be.
Giyinseydin hemen.
Giyinseydin hemen. Bu muhteşem kolera adlı kurduğumuz yeni grubumuzla Erdem amcanızla rapimsi bir şey yapıyoruz.
Giyinseydin hemen be. Giyinseydin hemen. Evet. Höt programı yapmak için ülke tam olarak hazır, yapın demiş bir arkadaşımız Kerim.
Höt yapılacak. Yap.
Evet, emir kipinde söylediğiniz için bir daha asla, asla hötkü yapmayacağız. Sayenizde hötkten bütün Türkiye ve bütün insanlık mahrum oldu. Abi selam.
Bunu da son nefesinde söyledi.
<laughs> Evet. Abi selamlar, seviyorum sizi. Çamlık Orman Bölgenin oradan sahada yine Karşıyaka. Çamlık Orman Bölgenin orada. Ben işte oraya bakan bir apartmanda doğmuşum sevgili izleyiciler. Hemen kimmiş bunu söyleyen dostumuz, ona hemen bunu duyurmuş olayım. Burak Doğanay. Çok güzel bir yerdir. Çok dolaşmışımdır orada. Ah ahtır, ahtır vahtır.
Ama dikkat edin, cinliler ve bücünlüler olabilir Erdem amcanız oradan fışkırdığına göre.
<laughs> Evet. Bu arada Bodrum Kalesi'nden hellolar diyen de var.
Atıyorlar. Atıyorsunuz, bunu bilmediğimizi sanmayın.
Evet. Erdem Bey, Mercedes'iniz nasıl? Süper tabii ki. Her Mercedes gibi değil. Son derece iyi ve emsalsiz bir vaziyette. Gırtlak dolu.
İğrenç bir araba gerçekten de. İğrenç bir araç da diyebiliriz.
Hayır. Cenk amcanız bir kere bindi kendisine ve oldukça güzel bir gezinti yaptı. Hadi burada iniyorsun Kapıyı aç, in artık falan dedim. Baktım inmiyor. Kendisini depikle dışarıya zorla atmak zorunda kaldım sevgili izleyiciler.
Evet, zira arabasına biner binmez istifra ettiğim için biraz halsizdim, affedersiniz. Öylesine iğrenç bir araba.
<laughs> Gerçekten süper kıskanç bir insansın. Evet, abiler merhaba, turne planınız var mı demiş Fatih Bey. Şimdi bayramla alakalı konularda turne planı demeniz bizi biraz üzdü. Zira bayramda turne yapılmaz. Bayram tatil dostumuzdur.
Ki
Bayramda çalışanları kınıyoruz sevgili izleyiciler.
kınıyoruz buradan. Ki ideal seyirci çekimini bile bayramdan sonraki pazartesi, yani 9 Mayıs'a yaptık ki güzelce yayıklanabilelim.
Evet, fakat bayramda yani salı günü meydana gelen programımız elbette var. Yani her salı olduğu gibi bu bayramda salıya gelen günde programımız olacak ama bayram olduğu için değil, çünkü biz öncesinden bayramda çekmemek için, bayramda çalışmamak için öncesinden çektik ve hazırladık sevgili izleyiciler.
Zaten eğer videolarımıza dikkatli bakarsanız genelde çoğunun 6 ay öncesinden çekilmiş olduğunu fark edebilirsiniz.
6 ay çalışıp 6 ay uyuyoruz sevgili izleyiciler. <laughs> Yanlış bir şey söylemedim umarım Cenk'ciğim.
Güzel bir şey söyledin. Yani bir nevi yazlıkta hani Bodrum'da yaşıyormuşuz falan gibi hava esti.
<laughs> Evet, bir arkadaşımız da bayramdan selamlar demiş. <laughs> Tebrik ediyorum Emre Bey. Güzel bir konuşmada bulunmuşsunuz. İyi bayramlar mı? Pardon. İyi bayramlar, good bayrams demiş bir arkadaşımız. Hemen bir...
Good bayrams to our elders and our youngsters, yeah.
<laughs> Evet.
We kiss from our elders' hands and we kiss from our youngsters' eyes, yeah.
Eyes, evet. Güzel. Küçüklerimizin gözlerinden, büyüklerimizin ellerinden öperiz.
Bunları da bak rap sözü olarak yazalım bunu. Amerika'da falan çok tutar.
Rap söz. <laughs> Evet, olabilir. Bu videoda 6 ay önce mi çekildi efendim demiş. Hayır, bu tamamen canlı. Zira öyle olsa sizin şu yazdıklarınızı nasıl okuyalım diyeyim.
Evet, bu yorumları 6 ay önce yazmış olmanız gerekirdi. Bu da zaman ve mekanda bir karışıklığa sebebiyet verirdi.
Evrim Değirmenci demiş ki tembişlikte son nokta. Hiç de tembişlik değil. 6 ay harıl harıl çalışan bir insanın dinlenebilmesi için, enerjisini tekrar toplayabilmesi için yine bir 6 ay gerekiyor.
Evet.
Bilmem bilir misiniz?
Dolayısıyla biz zaten uzun yıllardır hafta sonu tatillerine karşıyız. Yani hafta sonunda da çalış, 6 ay boyunca tüm günlerde 7 gün boyunca çalış. Sonra 6 ay hiç çalışma çok daha mantıklı.
İki bayram arası program olmaz. Evet, bu iki bayram, yani bayramdan sonra programlarımızın sonu gelecek sevgili izleyiciler. <laughs> Evet. Bakalım başka neler var. Balkondan Serkan Korkmaz. Neredesin Serkan Korkmaz? Demiş. Serkan Korkmaz duyar gibi olabilir Cenk'ciğim. Ne dersin? Bir özlem söz konusu.
Sessiz kalmam Serkan'ın bunu duyduğunu şey yapıyor, bizlere belirtiyor.
Cleveland'lı Hilmi Caddesi'nden <laughs> selamlar. Neredeydi bu cadde? Cleveland'da mıydı?
Cleveland'lı Hilmi Ankara'daydı.
Evet, Tunalı Hilmi'den sonra.
Tunalı Hilmi. Onu nerede biz podcast'te mi işittik?
<laughs> Herhalde olabilir. Son bayram bükücüler. Bakalım. 6 ay maaş alsak o zaman kimse çalışmaz. Aha. Hiç komik değil Fatih Bey. Boşu boşuna gülmüşsünüz. <laughs> Evet. Bakalım. Bilinç pilavında şey ettiniz demiş herhalde. Tam okuyamadım. Biraz tuhaf bir yazı sezinledim.
Bilinç pilavından önce biz onu podcast'te yapmıştık. Bilinç pilavını da bir daha yapmışızdır. Çünkü 6 aylık aralarla esprileri tekrar yapıyoruz.
Bayram özel hazır yiyeyim de baklava olacak mı diye bir soru var Merve Hanım'dan.
Baklav. Baklav yaptık ama öneriniz varsa eğer bulunabilecek bir şeyse bulup yeriz.
Ayrıca
Yani sulucu Haldun'da olması yeterli.
bu baklavanın Ramazan bayramıyla özdeşleşmesi tamamen son dönem medyanın haber bulamama zırvalığından kaynaklanmaktadır. Zira bayramda baklava yenir diye bir şey yoktur. Hani şeker ikram edilir, tamam onu anlarım da baklava da ne oluyor Allah kahretmesin. Baklavayı alır kendimiz yeriz. Niye misafire verelim?
<laughs> Evet, dolayısıyla genelde misafirliğe gittiğimizde çeşitli garip kurabiye, çikolatamsı, efendim buna bağlı garip kurabiye şeyler verilir.
Değil mi Cenk'ciğim?
Çünkü baklavayı kendileri yemiştir.
Soğuk baklava olabilir abi demiş. Soğuk baklava zaten sıcak baklava diye bir şey yoktur. Yani bütün baklavalar soğuk, baklava soğuk yenen bir tatlıdır.
Evet, yani geçen gün dumanı tüten bir baklava yedim.
<laughs>
Çok lezzetli gibi bir söylem Türkçemizde yok.
Çabuk yiyelim soğumasın <laughs> falan.
Soğumadan ye ye ye.
<laughs> Öyle bir baklava zaten söz konusu değil. Erdem Bey, kafanızdaki yeşil bitkiyi nasıl yetiştirdiniz? Ben yetiştirmedim. Onu Cenk amcanız yetiştiriyor. Hemen şunu soruyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aquafonik şeyde yapıyorum. Neydi o, aquafonik miydi? Bir yandan bitkinin şeysi var, altından da su akıyor. Ne o, onu hatırlarsanız yazın.
Aquafobia diyebilir belki.
<laughs> Aquafobik bir bitki.
Hani su korkusu. <laughs> Cenk Bey Disney Plus'ını aldı mı diyor bir arkadaşımız.
Disney Plus'ımı almıştım ama bendeki ismi farklıydı. HD Film Şelalesi nokta VIP bendeki adı.
<laughs> Biraz daha aşırı beleşçi bir insansın Cenk'ciğim. <laughs> Evet. 1 kilo şöbiyet mi? 3 parça kokriç mi? İkisi de. Önce 3 parça kokriç, ardından 1 kilo şöbiyet gömülür sevgili izleyicim.
Ama 3 parça derken burada bir yan kokriç adını verdiğimiz yıvırlak şeyden mi bahsediyor?
3 çeyrek anladığım. Yani o da olabilir ya da ben 3 çeyrek gibi onu sezinledim. Yani algılama.
Ama soru tam olarak net olmadığı için maalesef cevap veremiyoruz. Kusura bakmayın.
Bu arada Cenk'ciğim şey yapacak mıyız? Bu 9 Mayıs'taki çekime ideal seyirciye katılımcı alacak mıyız?
Katılımcı alalım da daha dünyanın vakti var.
David Lee. David Lee.
Şimdi geliriz der, ondan sonra gelmez.
Bir sonraki çekimde mi alalım onu?
Pehey. Tabii ya, haftaya perşembe canlı yapacağız.
Haftaya Perşembe de mi canlı yapacağız? Yapmayalım. Yok yok, yapmayalım sevgili izleyiciler.
Çünkü perşembe günü tatil değil. Perşembe günü tatil olsaydı canlı yayın yapmayacaktık.
Yapmayalım değil mi sevgili izleyiciler? Yapalım mı yoksa? Erdem Bey iyi bayramlar demiş İsmail Öztürk. Yani nedir bu Erdem Bey diye çığlık ve sevgi sevinç seli? Onu tam anlamış değilim. Hadi iyi bayramlar, tamam.
Ama eğer böyle yazıyorsanız şöyle yapmanız lazım. Erdem Bey, sessizlik. Erdem Bey, hu kime diyorum şeklinde bir daha bağırırsanız daha güzel bir tepki alırsınız.
<laughs> Biraz çok uzun yazan arkadaşlarımız var. Onları direkt şutluyorum yani. Hem banlıyorum hem de okumuyorum yazdığı şeyleri. Bakalım. Malt konseri nasıldı diyen bir arkadaşımız var.
Bilmiyoruz henüz.
Cenk çok iyisin demiş Burak Çalışkan. <laughs> Sanırım böbür almayı başardı. Evet, abilerim keyifler nasıl diyen bir arkadaşımız var. Doğukan Bey.
Çok genel bir soru. Bu tarz genel sorulara Erdem Bey kesinlikle cevap vermez.
Hayat enerjisi biten ile bitmeyeni mi oynuyorsunuz? <laughs> Evet, hayat enerjisi biten benim sevgili izleyiciler. Nasıl, iyi oynuyor muyum?
İşte son nefesinden dolayı falan dedi herhalde.
İzmir planı özledik diye İzmir'den bir arkadaşımız, bizi bekleyen dostlarımız var İzmir'e.
Ama şimdi yaz vakti oraya git bilmem ne.
Erdem sen daha iyisin vah demiş.
<laughs> Kıskanç demin bana bravo Cenk diyen mi demiş.
Hayır, o değildir herhalde. Aynı kişi niye bana söylesin?
Ha işte onlara dikkat etmek lazım ki direkt banlayalım.
Ya kim olduğuna bakmadım. <laughs> Evet. Bu yıl hangi bayram tıraşı moda demiş bir arkadaşımız.
Neydi o? Baz 3 numaraya vurmak çok modaymış.
Number 3 diyoruz.
Number 3.
Abi yayın donuyor mu? Cenk yavaş yavaş mı konuşuyor demiş sevgili Mustafa Demirkaya. Cenk'in sesini ben duyamıyorum. Mikrofonda bir sıkıntı var galiba. Konuş bakayım Cenk. Evet, Cenk'in mikrofon çalışmadığı için ben bile duyamıyorum. Yani sanırım <laughs> yanımda da sesi çıkmıyor. <laughs> Öncelikle incir balının diyarı Aydın'dan selamlar demiş Ayça Hanım. Aydın incir balının diyarı mı? Ben ilk kez duyuyorum.
Ya işte bir ara bir şey olduydu ya.
Ayrıca incir reçeli olur, balı olmaz. <laughs>
Viral Dünya biri bir şey demişti ya. İncir bilmem neyin şeyinden. Bir tane programda.
Ama incirin balı bilmiyorum ben reçeli olur diye hala onda ısrar ediyorum.
İncirin balı kendi içerisinden böyle açtığımız zaman şeklinde şeyden dostumuz değil mi?
<laughs> Ya, tamam işte o incir reçeli o.
Aa tatlı incirmiş ha falan diye yerler. İncirin kendisi o.
Tabii ki.
Biz hep kendisi diye reçelini mi yiyoruz?
<laughs> Ha, kendisi diyorsun. Doğru, sanki senin söylediğin kendisi. Bir arkadaşımız şöyle demiş. Erdem Bey
Hu eksik orada.
demiş ve ünlemi yapıştırmış, Allah kahretmesin.
Bu arada kimler nereye gidecekler tatil bazında onu da yazarsanız öğrenmiş oluruz. Çünkü bakarsınız yazdığınız falan vardır. Hani biz de davet eder. Yani der ki ya cumartesiden gelin. Perşembe cuma tatil değil ama siz bir hafta kalırsınız ayıp ediyorsun diyenler olabilir. Veya ben gitmiyorum ama yazdan anahtarını vereyim siz gidin diyenler olabilir. Onları da es geçmeyelim yani.
Evet, yani madem siz geliyorsunuz o halde biz gitmeyelim, sadece anahtarı size verelim diyenler olabilir. Yani biraz rahat edin orada falan diyen olabilir.
Yani <laughs> siz geliyorsanız hiç çekilmez biz vazgeçeriz siz gidin diyenler olabilir. Onları da görelim.
Veya işte ne bileyim işte şu tatil köyünde yerinizi ayırttım falan diyenler olabilir. Neden olmasın değil mi Cenk'ciğim? Neden olmasın?
Tabii canım yani dın.
Yani o arkadaşlarımız da yazmak istiyorlarsa yazsınlar yani, şey yapmasınlar.
Bu arada yazıyorlardır da ben çok hızlı kaydırıyorum ya, kaçırıyorumdur diye düşünüyorum.
İşte o zaman bir tane okuman almak lazım buraya.
Bir arkadaşımız <laughs> Erdem Bey bugün sizi rüyamda gördüm.
Okuman.
Bana yarım ekmek döner ısmarlıyordunuz demişti. Ben değilimdir o kesin.
Evet, Erdem'e benzeyen biridir. Mümkün değil.
<laughs> Evet. Başka bir arkadaşımız bugün sizi gördüm, dün sizi gördüm demiş. Direkt atıyor Ahmet Sucubaşı. Bir arkadaşımız da geçtiğimiz yıllarda beni Moda Çay Bahçesi'nde gördüğünü söylemiş. Evet, yani bu aralar beni görenler çok sevgili izleyiciler.
Yani sanki az evvel bize yazlığınızın anahtarını gönderin demedik de Erdem amcanızı ne zaman nerede gördünüz diye bir soru sorduk sanki.
Her yerde görünüyorum. Doğa olayı gibiyim. <laughs> Evet. <laughs> Gerçekten de öyle. Son diyaloglar projenizi hayata geçirecek misiniz demiş bir arkadaşımız. Öyle bir projemiz mi vardı?
Bilmem.
Ankara'daki yazlığımı sizleri de bekliyorum diyeyim demiş Yiğit Dönmez. Teşekkür ederiz efendim. Ankara'da yazlık olmaz. Oraya hayatta yazlığa gelmeyiz. Kağıthanede yazlığım var. Cenk Bey'i beklerim diyen İsmail Bey söz konusu.
Kağıthanede olmaz. Orayı da beğenmedik.
Datça'ya gidip Datça konuşacağım diyen bir arkadaşımız var. Bize ne? Yani bizi ilgilendirmiyor. İzmir'deyiz bekleriz demiş. Hayır, yani öyle bekleriz falan değil. Buyurun şurada.
Hep yarım ağızla yani. Bekleriz olur gelin falan diye. Yani direktman bir teklif ve anahtarın nerede olduğu ile ilgili bilgi.
Ayrıca bilet ve ona benzer bir takım davetiyeler.
Biletlerimiz evet, yani ulaşım ve konaklama sizden, yemekler de sizden tabii çünkü misafir olarak geldiğimiz için.
Le Preponderant arkadaşımız Erdem Bey ben sizi hiçbir yerde görmedim demiş. Bu da doğru değil. Şu an ekranda beni görüyorsunuz. Yani o hiçbir yerde ekranda girdiği için maalesef doğru sayamıyorum.
Evet. Yani Erdem Bey, ben sizi canlı olarak vücut bulmuş halinizde herhangi hiçbir yerde görmedim demeniz lazımdı.
Erdem Bey modaya uyuyor demiş. Hayır, eskiden de o. Taşındım oradan <laughs> sevgili izleyiciler.
Erdem amcanız Bahariye'ye uyuyor.
<laughs> Hayır. Bakalım. Bravo Cenk diyen bir afilli bir isim adlı dostumuz var. Erdem Bey 4 yılda bir görülür. Evet, yani aynı onun gibi bir olay oldu. Doğa olayı gibi bir şey oldum.
Sana kısa çeken ay demiş bu arkadaşımız.
<laughs> Evet, şububat. Maraş'ta var benim yazlık diyen Mr. Brain söz konusu.
O da olmaz. Aslında biz misin? Nereye biz yazlığa gideriz? Honolulu'da yazlığı olan var mı?
İzmir'de Seferihisar'da yazlığımız var. Efendim bekleriz. Yani Seferihisar'da da işte Efes'tir, orada askeriye falan vardır. Hani orada pek denize girmeye izin vermezler. Orası biraz ordu evinin falan şeysidir. Bilmiyorum yine de.
Evet, bir de biz geldik miydi siz casussunuz, ne oluyor, Hiyops falan diye jandarma çevirmesin sonra.
Ama yani şeyle Foça'dır, Çeşme'dir falan, Alaçat. Alaçat'ta da gerçi denize girilmez. Böyle yerlerde varsa olabilir.
Ha ama derseniz ki İstanbul'a da yakın olsun rahat gelirsiniz. Şile mile de olabilir.
Shiley Miley mi diyorsun?
Shiley Miley.
Bir arkadaşımız akşam Erdem Bey akşamki maç ne olur demiş. Bu akşam maç mı var? Ne maçı var? Yazın hemen Cenk amcanız size tahmini söylesin.
Yazmanıza gerek yok. 2-1.
<laughs> 2-1 ama kimin yeneceğini söylemen için yazsınlar.
Ha işte o sıraya göre kimin evinde oynuyorsa o takımı önce yazıyorlar ya.
<laughs> Bu arada <laughs> Seray Hanım, o Seferihisar'daki arkadaşımız mavi bayraklı site demiş. Wow.
Sitenin mavi bayraklı olması hiç önemli değil.
Teessüf etmiş bir de.
Çünkü sitede yüzmüyoruz. Denizin mavi bayraklı olması önemli.
<laughs> Yani o mavi bayrağı götürüp denizin ortasına dikmeniz gerekiyor. Tamam, yani demek ki askeriyenin oralarda değil. Çünkü oralarda hani girdiniz miydi vukuat çıkabilir. O zaman Seray Hanım tamam, yani sizin olmadığınız, evde o bulunmadığınız ve anahtarı bize bırakacağınız günlerin listesiyle anahtarları bize bildirirseniz derhal oraya uzarız diye düşünüyorum.
Evet. Bu arada günübirlik de gelmeyiz. Yani ben salı günü pazara gideceğim, siz girin oturun derseniz ona da gelmeyiz. Yani en az bir hafta falan kalmamız lazım.
<laughs> Evet. Tavşanlı'da kaplıcalara bekleriz demiş bir arkadaşımız. Erzurum'da normal eve bekleyen Nurullah Bey vardı, az evvel gördüm. Erdem Bey Davut Güloğlu'na şarkı verecekti. Ne oldu o iş? <laughs> Eserse veririm demişti <laughs> ama hala esmedi maalesef. <laughs> Evet, o videomuzu hatırlatmış.
Aslında bu giyinsene hemen, giyinsene hemen be, giyinsene hemen adlı eserimizi verebiliriz.
Evet, giyinseydin hemen be.
Ha, giyinseydin hemen.
Giyinseydin hemen. Evet, bunu Cenk Bey'e estiğine göre bunu Davut Güloğlu'na verebiliriz. <laughs> Evet, bakalım. Aslında yazın kışlığa gidilmesi gerekmez mi serinlemek için gibisinden bir söylemde bulunulmuş.
Kışın her yerde serinlenebileceği için bu söylem geçersiz maalesef.
Kayra Bey. Antalya Lara'dayım. Gelin demiş bir arkadaşımız Özgür Gürbüz. Yani böyle bakın bunlar, yani ben de söylerim. Ben de şu an Miami'deyim, gelin. Bunlar böyle biraz bol keseden uydurumyuz.
Gelsenize bekleriz falan.
Böyle olmuyor.
Ha, aslında şu da olabilir yani bekleriz diyenler bize telefon numaralarını versinler. Biz zırt pırt arayıp bekliyor musunuz? Şşt, bekliyor musun?
Hala bitmedi mi beklemeniz?
Hala bekliyor musun? Falan gibisinden bir takım rahatsızlıklar vermek de bizi çok eğlendirecektir.
<laughs> Evet. Erdem Bey, Erdem Bey, denize giren her şey ada parçası mıdır demiş. Hayır değil. Öyle bir zaten siz uydurmuşsunuz. Saçma bir uydurumyus olmuş. Cumartesi Munih'teyim. Herhalde Münih'teyim demiş, demeye getirmiş bir arkadaşımız da. Yani olabilir. Ne yapalım?
Çağırmamış bile hani.
<laughs> Evet.
Bir de zaten cumartesi orası yetişmez.
Peki o halde ufaktan ne dersin Cenk'ciğim? 18.26 yani optimum sevgili canlı yayın süresini 10 dakika geçmişiz, Allah kahretmesin. Ne dersin?
Normal video süremizi de bayağı bir aşmışız.
Erdem Öden evimdeyim gelebilirsiniz demiş <laughs> bize.
İşte bunlar hep haybeye söylemler. Ah ah.
Gülsen Hanım benim hala umudum var diye bir şarkı sözü eklemiş sanırım. Bakalım. Bir fıkra anlatsaydınız. Hayır, fıkra anlatmıyorum. Bayramda anlatacağım fıkrayı.
Özel bayram fıkrası yazdı bir tane. İnanılmaz komik.
<laughs> Evet. Aa gitmeyin diyen bir arkadaşımız olmuş.
B.
Erraif ile Sezyum gelsin elinizi öpmeye.
Raif gelecek. Hatta salı günü bile gelebilir. Hatta videosunu çekmiş bile olabiliriz 6 ay önce.
<laughs> Peki bir şiir almak isteyen var benden. Peki o halde bir şiir okuyarak canlı yayını kapatayım.
Sen şiir oku, ben de tam orta yerinde keseyim. Biraz havanı bul. Görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Şimdi Erdem amcanız şiire başlayacak.
40'a yakın
Bir saniye. Bir daha başlama. Bir dakika. Şimdi başla.
40'a yakın.